Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar tabii ki de Slither nokta i o oynayacağız. Slither nokta i o oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuza saat biri üç geçiyor. Normalde buradan da bakın da. Yeni video, iki tane video attım arkadaşlar. Bu üçüncü videom olacak. YouTube'a yeniden geldim. Kaç aydır video çekmiyordum. Dedim ki canlarımın canı çok sıkılmıştı dedim. Birazcık çekim dedim. Aa, kimse almadan kimse almadan. Lan, evet işte böyle. Yani şöyle. Bana şş, öldüklerim öldük öldük öldü öldürdüklerimi alanları öldüreceğim böyle. Aa, öldüm ya. Oğlum o kadar büyük olmuştu. Zaten kolay oluyor. Allah'ım ya. Abo. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan bana? Ya, miniciyim daha. Bebekim bebek bebek. Şu yılanı öldürsek ne güzel olur da. Aa, aa! Ölme. Ölme artık. Bak artık ya ölme. Bak ölme. Tak. Evet, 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 kimse. Evet öyle. Ben var ya çok güzel oynuyorum bu oyunu ya. İşte ama karaktersizler benim öldürmeye çalışıyor ve öldürüyor. Karakterleri yok ya. Karakterleri yerde ya. Oha! Bir lokma da ağzına attı lan beni. Minicim daha olabilir biraz. Yılan öldürmeden büyümem lazım birazcık. Yalnız ya Rabbim ya Resulallah, Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim diyecektim ve kocaman bir yılan önüme geldi arkadaşlar. Bilmem.
Anne.
Aa, sonra geldik. Hepinize seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Kendinize iyi bakın. Sosyal mesafeyi koruyun. koruyun. Maskenizi takın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi.